BizimOkul sunar.
Herkese merhaba. Bu dersimizde paragrafta konu nasıl bulunur onu anlatmaya çalışacağım. Paragraf en çok çıkan konular arasında hayatımız boyunca gireceğimiz her sınavda en çok çıkan konu paragraf konusudur. Bu yüzden paragrafla ilgili soruları çözerken dikkat etmemiz gereken kuralları iyi bilmeliyiz. Paragraf bir düz yazının en küçük bölümüdür. Neden paragraf yapılır? Çünkü paragrafta bir konu vardır. Tek konu olur. Bir paragrafta birden fazla konu olursa o paragraf hatalıdır. Tekrar ediyorum. Bir paragrafta konu bütünlüğü vardır. Bir paragrafta birden fazla konu bulunmamalıdır. Bir paragrafta birden fazla konu bulunuyorsa o paragraf hatalıdır arkadaşlar. Paragrafla ilgili ilk söz etmemiz gereken şey, paragrafta konu nedir? Nasıl bulunur? Konu demek, bir paragrafta konu demek, o paragrafta sözü edilen her şeydir. Neden söz ediliyor bu paragrafta? Paragrafta anlatılan şey nedir? İşte bu paragrafın konusunu oluşturur. Diğer bir deyişle bir paragrafın konusunu bulabilmek için bu yazıda ne üzerinde duruluyor? Bu yazıda ne hakkında söz söyleniyor? Sorularına cevap verilmelidir. Bu sorulara vereceğimiz cevaplar bize neyi verir? Konuyu verir. Paragrafta konu genellikle paragrafın ilk cümlelerinde aranmalıdır. Bu her zaman doğru olmayabilir ama paragrafta konu genellikle yüzde doksan paragrafın ilk cümlelerinde verilir. Bu yüzden paragrafın konusunu ararken size önerim o paragrafın ilk cümlelerine dikkat edelim. Bu demek değildir ki paragrafın ilk cümlesini okuduktan sonra gerisini okumayalım. Hayır. Paragrafın ilk cümlesi dedik bize konuyu verir. Diğer cümleler ise ilk cümlenin daha iyi anlaşılması için söylenmiş cümlelerdir. Bu cümlelerde düşünceyi geliştirme yollarından örnekleme, sayısal verilerden yararlanma, tanık gösterme gibi yöntemlere başvurulur. Sınavlarda paragrafın konusuyla ilgili sorular aşağıdaki şekillerde yöneltilir genellikle arkadaşlar. Şöyle bir soruyla karşılaşırsanız bu paragrafta bize konu soruluyor demektir. Bu paragrafta aşağıdakilerden hangisi üzerinde durulmaktadır? Hangisi üzerinde duruluyor? Yani söz edilen şey nedir? İşte bu konudur. Veya şöyle gelebilir. Bu parçada aşağıdakilerin hangisinden söz edilmektedir? İşte söz edilen şey nedir? Konudur. Veya şöyle gelir. Bu paragrafta aşağıdakilerin hangisi tartışılmaktadır? Bu da konuyla alakalıdır. Veya bu paragrafta aşağıdakilerin hangisine değinilmektedir? Değinilmektedir. Yani söz edilen şey nedir? Bütün bu soru kalıpları paragrafın konusuyla alakalıdır, ilgilidir. Bir örnek çözmeye çalışalım. Doğayı yenebilmek için onun gücünün büyüklüğünü kabul etmek gerekir. Eğer bu kabul edilmezse doğanın gücünün nereden geldiği bilinemez ve onun gücünü ortadan kaldırmak ya da gücünün yarattığı olumsuzlukları gidermek ya da için önlemler alınamaz. Depremi, tayfunu, sel felaketini, erozyonu, tsunami'yi yenmek doğanın bu güçlerini kabullenip tanımadan nasıl mümkün olabilir? Bakın, paragrafı okuduk. İlk cümleye dikkat edelim. İlk cümlede doğayı yenebilmekten ve bunun için e, ne yapmak gerektiğinden söz ediyor. Tekrar ediyorum birinci cümleyi. Doğayı yenebilmek için onun gücünün büyüklüğünü kabul etmek gerekir. Bakın, bu cümleden sonra gelenler bu cümlenin daha iyi anlaşılması için söylenmiş cümlelerdir. Nasıl yapacağız peki? Konuyu nasıl bulacağız? Paragrafın tamamını da okuduktan sonra ilk cümleye dikkat ederek konunun doğayı yenebilmenin yolu olduğunu ne yapacağız? Çıkaracağız. Diğer bir örneğe göz atalım. Bir yağmur efendim sormayın. Öyle bardaklardan, testilerden boşanırcasına değil, kazanlardan, sarnıçlardan boşanırcasına bir yağmur. Hızlı yağmasına bakıyorsunuz da, eh yaz yağmurudur, şimdi başlar, şimdi geçer diyorsunuz. O sizin dediğiniz eski zaman yağmurları bizim çocukluğumuzda yağardı. Şimdikiler öyle değil. Bir tutturdu mu Allah vermesin. Dinmek nedir bilmiyor, geceli gündüzlü yağıyor.
Bakın paragrafı okuduk. Konu, konuyu nerede arayacağız dedik. İlk cümleye tekrar dikkat edelim. Demek ki bu paragrafta sürekli söz edilen şey yağmur. Konu yağmur. Diğer bir örneğe bakalım. İslamiyet'in kabulünden önce Türklerin başka hiçbir toplumun etkisinde kalmamış bir dilleri ve edebiyatları vardı. Her ilkel edebiyatta olduğu gibi bu edebiyatta da şiirle büyü birlikte yürümekte ve dinsel törenler önemli bir yer tutmaktaydı. Bunun yanı sıra ozan, baksı, şaman gibi adlarla anılan şairlerde olağanüstü güçler bulunduğuna inanılırdı. Çoğu ortak ve sözlü ürünlerden oluşan bu edebiyatın en önemli bölümünü destanlar oluşturmaktaydı. Bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Türk dilinin en eski ürünleri. B. Eski Türk şiirinin özellikleri. C. Eski Türklerde edebiyat. D. Edebiyat ve dinsel törenler. İlk cümleye dikkat edelim arkadaşlar. İlk cümlede söz edilenlerden hareketle ne diyebiliriz? Eski Türklerde edebiyat. Bu paragrafın konusu eski Türklerde edebiyat olduğunu ne yaparız? Anlarız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızı takip etmeyi ihmal etmeyin.
BizimOkul sundu.